Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, bugün E T S'nin yeni tırı bu. Hemen gösterelim. Kısa bir video olacak çünkü. Tırımız bu şekilde. Gördüğünüz gibi F H on altı. Tırımız böyle böyle. İçi de bu şekil. Hemen şöyle de gösterelim. İçi bu şekilde arkadaşlar. Bakın. Burası değişiyor gördüğünüz gibi. Hemen bir de akşam bakalım. Akşam nasıl oluyormuş. Şöyle yapalım. Işıklarımızı yakalım. Evet. Böyle. Akşam da içi de böyle oluyor. Gördüğünüz gibi. Çok karanlık içi bu arada. Hemen bir sesini duyalım tırımızın. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar.